Temizlikçi çağırmış baksana eve. Evini temizleyemeye gayrı. Üç bin lira verin de ben evi temizlettirmiyorum ki. Her gün bir oda bir oda yaparım da gene yaparım. O neymiş öyle? Gezmekten evi temizleyemiyor. Ondan sonra temizlikçi çağırıyor. Elin karısına vereceğin parayı bir şeye al. Kim gezecek? Benim saf uşağım da suç. Yüz vermesin öyle, her şeye izin vermesin. Yakında eve hizmetçi de tutar. Allah. Ondan sonra gene hasta gene hasta. Evi temizlikçi temizliyor. Her şeyi makineler yapıyor. Hanım gene hasta bizim. Allah Allah. Gayrı temizlikçiler geliyor baksana eve. O kadar da soktu beni mutfağa. Yandım tutuştum. Elin karşısının emrine gidiyoruz gayrı. Çıkma teyze odadan dedi. Salonları temizleyeceğim dedi. Çıkmayıp da nereye gideyim ben? Allah Allah. Bir karı benim ne zararım olacak sana? O bile istemiyor beni, az değil. Elin karısı. Kovacağım var mı? Allah. Görülmemiş bir şey temizlikçiye ev temizletmek. Çalışmıyorum, görmüyorum. Aman karışmam ben. İstersen on tane karı kocatsın.